Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü, British Council ve Sabancı Vakfı İşbirliği'nde İngilizce öğretmenlerinin sürekli mesleki gelişimlerinin desteklenmesi amacıyla English Together projesi hayata geçirildi.
Proje. Tabii yabancı dil eğitimini sadece okullarda, sınıflarda,
Yabancı dil eğitimindeki dönüşümünü yeni bir bakış açısıyla ele alarak yol haritasını iki bin yirmi üç vizyon belgesinde ortaya koyduklarını belirten Selçuk, öncelikli hedeflerinin dil öğretim standartlarının ve sınıf içi uygulamaların geliştirilmesi olduğuna dikkat çekti.
Türkiye'de yabancı dil eğitimi konusunda çok uzun yıllardır yapılan çalışmaları taçlandırmak ve çok daha büyük bir başarı hikayesi yazmak için güzel bir proje. Tabii yabancı dil eğitimini sadece okullarda, sınıflarda e, verilen bir müfredat ya da ders kitapları olarak elbette görmüyoruz. Yabancı dili eğitimde, kültürde, sanayide, teknolojide, bilimde ilerlemek <clears throat> ve milli olanla evrensel olanı buluşturmada adım atabilmek için bir araç olarak görüyoruz. Bundan dolayı da buraya yatırım yapmak ve genel stratejilerimizle özel stratejilerimiz arasındaki bağlantıyı kurmak son derece önemli. Burada bu konudan bahsederken <clears throat> bizim açımızdan en önemli aktör elbette öğretmenlerimiz ve öğretmenlerimizin öğrenen insanlar olması, sürdürülebilir bir eğitim öğretim politikası içerisinde gelişimlerinin devam ettirilmesi son derece kritik. Çünkü öğretmenlerimizin yetkinliği çocuklarımızın yetkinliği anlamına geliyor. Öğretmenlerimizin yeterliği ülkemizde yabancı dil eğitimi konusunda alınan mesafe anlamına geliyor. Ve böyle bir hedefe, böyle bir gayeye hizmet eden bu proje, Birlikte İngilizce e, projesi e, bizim için bir köşe taşı niteliğinde. Ve biz artık bu meseleyi başka bir klasmana taşıyoruz. Başka bir anlayışa taşıyoruz. Başka bir zihniyet modelin üzerinde konuşmaya başlıyoruz. Bundan dolayı da e, bu süreci daha iyi takip etme ihtiyacımız var. Ve bu süreçte yine öğretmenlerimizle olacağız. Yine onların görüşlerini alacağız. Onlarla beraber çalışacağız. Yine akademisyenlerimizin desteğini alacağız ve çeşitli illerimizde Bu projeleri başlatmış bulunuyoruz ama seksen bir ile yayılması ve kılcal damarlara kadar bu projenin nefesinin gidebilmesi için daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Ve böylece bunun sadece bir bilgi olmadığı, bunun aynı zamanda bir kültür olduğu ve kültür olarak yabancı dil eğitiminin, İngilizce eğitiminin içselleştirilmesinin bilinmesinden daha önce geldiği, bilmekten daha önce kültürün söz konusu olduğu, bilmekten ziyade yapabilmek önemlidir fikrini ortaya koymak olduğunu hep beraber tekrar tekrar e, düşünmeliyiz diye düşünüyorum.